10 Mart Perşembe gününden herkese merhabalar. Bugün hızlıca şu günlük quest'i ve kill görevini yapmaya çalışıyorum. Quest'i bitirdim ancak kill görevi için Cezde'de çok fazla karus oyuncu yok. O yüzden büyük ihtimal akşam 5'te Felo zamanında yaparız o görevi. Dün almadığımız Balrog Farm'ının parasını da şu şekilde aldık. 55M gibi bir tutar geldi oradan. Bilginiz olsun. Videoya pay alarak girdik. Büyük ihtimal görevleri yaparız. Sonrasında abime salarım bilgisayarı. O da artık büyük ihtimal bilgisayar tanıtımını falan yapar. Yeni bilgisayar aldık biliyorsunuz. O yüzden videolar dün atamadık hatta video. Dün değil önceki gün, özür dilerim. Bakalım yavaş yavaş oturacağız, oturtacağız. İnşallah yakında yayın açmaya vesaire de başlarız. Kamera vesaire de alacağız. Bilgisayar bir tık aslında pahalı ama bize ucuza geldi. Anlatır zaten abim. Güzel oldu bizim için. Yani bir yerden vurgun yapmış olduk gibi bir şey oldu. Neyse bakalım. Devam.
Kill görevimizi güç bela bitirdik. Şöyle materyallerimizi hemen alalım. Şimdi ne kadar olmuş? Uzun zamandır çara bakamıyorum. Yeni sistem aldık biliyorsunuz. Şimdi itemleri Magi'ye geçireceğim. FT'ye gireceğiz. Hazır aklımdayken isterseniz FT'yi de beklerken size yeni sistemi tanıtayım. Çok istemiştiniz. Onun hakkında konuşalım biraz. Şimdi arkadaşlar sistemin kasa şurada. Fiyatı da bu. Tam bu fiyata aldık. İşlemcimiz Ryzen 5 3600. 3.6 Hz hızı var. Yalnız bunu overclock yapıp 3.9'a çıkardım ben. Birazdan overclocklu hallerini gösteririz. B450 MK2 var. Bu pek hoşuma gitmeyen bir anakart. Bunu 550'ye çıkaracaktım. Yalnız upgrade yapmama izin vermediler. Çok yoğundu. İtopya sadece 50 tane stok vardı. Pazar günü saat 10 gibi açılacaktı. İşte geceden gittik. Kapıda bekledik. Orada kavgalar, dövüşler falan oldu. Neyse 50 tane bilgisayardan bir tanesini alabildim. RAM olarak G.Skill'in 8 GB'lık 2 adet, toplamda 16 GB olmak üzere RAM'lerini aldık 3200 MHz'de. Burada Asus GeForce RTX 3050 yazıyor. <clears throat> Yalnız bana gelen ekran kartı bu gelmedi. Artık şans mı şanssızlık mı pek bilmiyorum ama bana gelen ekran kartı şu an İtopya'nın sitesinde yok. Bana gelen ekran kartı bu. Gigabyte'ın GeForce RTX 3050 Gaming overclocklu ekran kartı 3 fanlı. Şu an kasamda bu takılı.
Kasamız bu. Fanları eski kasama göre biraz fazla ses çıkarıyor gibi geliyor bana, emin değilim. Ayrıyetten işlemcinin yanında gelen stok fan vardı. Yalnız biraz araştırdıktan sonra işte o işlemcinin biraz fazla ısındığını öğrendim. Şöyle ekstradan sıvı soğutucu aldık. Bunu monte ettik. Ve M.2 SSD var. Bununla kronik sorunları var diyorlar. Yorumlarda biraz eleştirmişler. Hiç daha bir soruna rastlamadım. Daha 2 günlük kullanıyoruz zaten bilgisayarı. Bir de bu var. Bu hard disk falan yoktu zaten. Bunların toplamını 9999 liraya aldık. Bu İtopya ve Donanım Arşivi YouTube sayfasının birlikte yaptıkları kampanya yüzünden bu fiyata geldi. Normalde bakıyorsunuz sadece 8500 lira tek ekran kartı tutuyor. Gayet karlı oldu. Bu arada şu an bir sorunum var benim. Eski bilgisayarımla ne derler? Render işinde benim çok işime yarayan bir şey vardı. Ekran kartını render'ın CPU'su olarak kullanabiliyordum. Yani GPU olarak render yapabiliyordum. Şimdi şuradan örnek göstereyim size hemen 2 dakika. Şu an izlediğiniz buradaki video, dünkü izlediğiniz video. Örnek render as yaptığım zaman bakın şuraya tıkladığım zaman burada ekran kartı ile render yapmam için özellikler olması gerekiyor. Yalnız burada sadece bunlar var. Bunu nasıl yapıyorum bilmiyorum. Ekran kartını da desteklediğini söylediler. Bu konuda bilgisi olan varsa bana yardımcı olursa vallahi büyük bir iyilik etmiş olur. Şimdi kaç geçiyor? 21.20, 22'de FT var. FT'ye girmeyi deneyeceğiz. Dün giremedik. Neyse çok uzatmayayım. Bu konuda açıklamamı yaptım. Ya bu arada birileri yok o ekran kartını aldığın için şöyle olmuş böyle olmuş. Ben zaten videoyu ileri sara sara izliyor adam. Bir de eleştiri yapmış orada altına. Unfollow yapmış. Vallahi kendi bilir. Biz YouTube'dan herhangi bir gelir elde etmiyoruz. Bunu hep söyledim. Parayı orada biriktiriyoruz. Yasalar vesaire vesaire işler var. Hiç girmiyoruz o işe. Hobi olarak yapıyoruz. Evet, olay bu. Bu arada şöyle bir seçenek vardı. Bu bilgisayarı alırken peşin fiyatına taksit imkanları da vardı. Çok yakında Donanım Arşivi tekrar açıkladı. Daha iyi bir sistem toplayıp daha iyi bir fiyata satacaklarını söylediler. Böyle bir ihtiyacı olan varsa bu kanalı takip etsin. Ben Instagram'dan mesela her yerden takip ediyorum. Şu an kanal YouTube kanalımızın hesabında. O yüzden gözükmüyor.
Çok yakında bir bilgisayar sistemi daha toplayıp etkinlik yapacaklar yine. Bu fırsatı kaçırmayın derim. Bu arada arkadaşlar şimdi şu an 3. ayın 11'i, bu akşamın videosunu render yapmam gerekiyor. Sistem yüzünden yine güncel videolara dönmek zorunda kaldık. Acilen kendimizi biraz boşa çıkarmamız için ya bir gün daha video atmayacağız ya da ekstradan katlama serisine falan girişmemiz lazım. Yoksa renderlar sıkıntı oluyor. Render yaparken ilk videoda sistemi tanıtırken bilgisayarımın sistemlerini açıp size göstermeyi unutmuşum. AMD Ryzen 5 3600 overclock'lu hali bu. 3.95 GHz'e çıkardım. RAM'ler 16 GB, şu an 3200 MHz'de tam performansla çalışıyorlar. Ekran kartını nereden göstereyim? Ha, şurada X GeForce'un şeyi var. Bunlardan yapıyorduk. Bu değil. Bu da değil. Nereden yapıyorduk bunu ya? Uygulamalar, hesap. Heh, şuradan. Burada da 3050 RTX ekran kartımız var. Burada hepsi gözüküyormuş bu arada ya. Neyse, sistem bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun bize. Sadece sistemi çok beğendim. Tek beğenmediğim noktası Sony Vegas Pro'nun render kısmında söylediğim gibi şuradan tekrar göstereyim. Open, bir tane video alalım. Şöyle render as yaptığımız zaman normalde burada Nvidia'nın ekran kartının seçeneklerini göstermesi gerekiyor. Niye göstermiyor bilmiyorum. Hala çözemedim. Yapacak bir şey yok. İşlemciye bindiriyoruz yükü. Şimdi videoya geçelim.
Bugün bir tık geç kaldık. O yüzden av slotu doluymuş. Yapacak bir şey yok. Kendi hatamız. Bir tık fazla uyumuşum. Bakalım saat şöyle 1'e geliyor. 52 geçiyor. Hobgoblin Farm'ına başladık. Saatimiz 57 geçiyor dedik. 47M üstümüzde nakit var. Bakalım 3'e kadar burada takılacağız. 3'ten sonra büyük ihtimal klanla birlikte S1'e geçeriz. Artık buz vesaire aldığımda gösteririm herhalde. İlk saati gösteririz. Ondan sonrasını toplu gösteririz. Şu kadar kastık diye. Bakalım başlayalım şimdilik Hobgoblin'de. Şöyle ilk busumuzu aldık. Saati de birazdan göstereceğim, arkadaş kasa atıyor. Saat şöyle 11 geçiyor. 54 geçiyor, özür dilerim. Seriden devam edelim. Arkadaş da gider herhalde. Çok fazla dayanacağını sanmıyorum. Güzel. Bir tane buz kıtladık. Çöpleri de şöyle biriktiriyorum. Üstümüzde oldukça tohum atarız.
Dostlar bu arada arkadaşlar off'tan çıkmış. O yüzden geçtik hemen. Saat şöyle 1'e 12 geçiyor. Bakalım hızlıdan başlayalım. Drop çıktıkça gösteririm. Evet, ilk rage'imiz geldi sonunda. İnşallah slot açılır. Bugün geç başladık. Bir saat daha farmımız olacak. Saat şu an 1'e 31 geçiyor. 2.30, 2.40 gibi salarız muhtemelen. Bakalım devam. Şöyle bir tane de boost drop'umuz geldi. Onu da hanemize yazalım. Evet, av farmımızın sonuna geldik. Hemen price'ın üstündekileri de alalım. Bugün az bir süre kastık ama yine ortalamayı yakaladık diye düşünüyorum. Şöyle price'ın üstündeki Magi Chamber'ına kadar hepsini alalım. Tamamdır. Ne kastık? 5 tane Fragment of Race, Rage, 3 tane buz. Şöyle 2 tane de chitin gelmiş. Bunlar dünden kalmaydı. Gayet güzel. Hemen ne yapalım? FT'ye girmeye çalışalım. FT'ye giremezsek, hatta FT'ye girmeyeceğiz, özür dilerim. Büyük ihtimal 3'te bizim Balrog farmımız başlayacak. Artık slot da yapabiliriz. Balrog da yapabiliriz. Hangi partide yer varsa klanla birlikte o partiye geçeceğiz. 12 tane de Magi Chamber kastık. Bilginiz olsun. Başka da bir şey şimdilik yok. Bunları da sabah basarız muhtemelen. Hemen çarlara geçireyim ben. Dostlar bu arada şeye başladık. Hemen şuradan DC flash'ları da basalım. Şöyle saatimiz 3.30'a geliyor. Drop çıktıkça gösteririm artık. Allah'a şükür yani güzel bir drop olmasa bile sonunda drop'u gördük. Slot belki açılır diye şey yapıyorum. Saat 5.30'a geldi artık. 2-2.5 saattir hiç drop atmadı. Valla bugün eksiye farmlayacağız sanki ama bakalım artık kısmet. Devam. Şimdi Balrog farmından çıktım. Bugün droplar leş gibi diyebilirim. Yani sadece bir tane drop aldık daha. Diğer ekip şey dönüyor. Slot Lust'u. Biraz oraya geçeceğim ben. Arkadaş orada bir tık yorulmuş klandaki. Yer değiştireceğiz. Bakalım inşallah oradan bir şeyler kıtlayabiliriz. Yoksa safi zarar olacak. En azından eks kasıyoruz ama öyle düşünüyorum. 17.49 olduk. Herhalde bir 10 gün içinde level atlayabiliriz. 82 olalım artık. Çare yavaştan 83'e götürmemiz lazım. Bakalım şöyle alsınlar bizi de partiye. Slot Boost'ta başlayalım. Şöyle Slot Boost'ta başladık. Ya burada ölmeden oynamaya çalışıyoruz yani. Emigrit gibi bunlar da bir tık fazla vuruyor. Ama bunlar daha güvenli yani. Bunlara çok fazla ölmüyoruz. Ama Emigrit'te yani bayağı vurdu mu işliyor. Bir tık kaçalım. Varıyor. Arkadaş atağa başlasın. Defansı kaçırmamak için seri respawn yapıyorum. Şöyle son bir Tamamdır. Son bir saniye kala mecbur atak kesip defansı bekliyorum. Ama buranın getirisi de güzel oluyor yani. Bilginiz olsun. Warrior'a seviyemizi atalım. Price'da var mı? Var. Böyle devam işte, başladık bakalım. İkinci drop'umuz Mithril Bot geldi. Saat şöyle 8.30'a geliyor. Geceden beri sadece 2 tane drop alabilmiş olduk. Allah bugün kötüydü droplar ya. Yapacak bir şey yok. X kastık diyoruz artık. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Buradan büyük ihtimal Emmi Grid'e geçeriz. Oradan artık bir şeyler kıtlamaya çalışırız. İnşallah orası güzel geçer de geceyi boş geçirmemiş oluruz. Bakalım artık. Şöyle ağaç farmına da başlıyoruz. Krugal şu an zaten şeyde. Human ağaçta Krugal. Tamam, ben şu an başladım dönmeye. Gelir gelmez bir tane med aldık. Bilginiz olsun, bütün paylar birleştirilip pay ediliyor. O yüzden bireysel farm atmıyoruz. Böyle yavaş yavaş dönüyoruz artık. En sonunda total drop'u söylemeye çalışırım. Daha şöyle 9.30 Emigrid farmına başladık bu arada. Bakalım yani bu videolar artık ne tarzda yapayım? Fikir verecek varsa çok sevinirim. Artık sabit farmlar dağıtmaya başladık. Yani kesiliş kısmını vesaire göstereyim mi? Ne şekilde ilerleyelim? Undiset arıyorum bu arada. Satan varsa haber verirse sevinirim. Undiset gelene kadar şunları kullanıyorum mecburen. Bunlar da yeterli gelmiyor aslında. Emigrid'de çünkü can bayağı önemli. Buff'ımızı da atalım. Yani böyle devam. Drop çıkarsa artık birkaç kere gösteririm. Şöyle ilk drop'umuzu aldık. Avarice'ımız geldi. Bakalım. İyi başladık diyelim. Ama gece çok kötüydü ya. Balrog bayağı eksiye soktu bizi yani. Bakalım artık ya bir kısım daha ağaç yapıyor. Devam ediyor hala hoca. Yani ağaç Emigrid'den toplamaya çalışacağız geceyi. Şöyle ikinci Avarice'ı da aldık. Saati göstermiş miydim hatırlamıyorum ama 9.46 oldu. Devam ediyoruz. Üçüncü fragment de geldi Avarice. Üçü de Avarice oldu bu arada. Emi'den de ateş alamadık galiba. Saat şöyle 48 geçiyor. İlk bir saati göstereyim diyeceğim de. Gerek var mı? Yine de göstereyim. En azından merak edenler kabaca kafalarına kurabilir. En sonunda ne kadar kastığımızı söylerim. Bakalım. Bir adet de busumuz geldi. Saat 51 geçiyor.
Bir Avarice daha geldi. Dördüncü Avarice'ımız. Saati de gösterelim. 56 geçiyor. Şöyle 5. Avarice'ımız da geldi. Bir saati doldurduk sanıyorum. 25 geçe falan mı açmıştım? O civarda bir şeydi. Bundan sonrasını göstermem artık. Toplamda ne kastığımızı şu kadar buz, şu kadar vesaire gibi şeyler koyarız. 2,5 saatlik Greed Envy farmımızın da sonuna geldik. 5 tane Avarice, 2 tane Jealousy, yaklaşık 5 tane de buz kastık oradan. A3 farmlarıyla birlikte totalde 30'a yakın buz var. Büyük ihtimal bu gece farmından kişi başı bir 60 M civarında bir para alacağız. Bugün farm çok düşük kaldı. Yani drop atmadı açıkçası. Yapacak bir şey yok. Her gün drop alamıyoruz. Bakalım bu videoyu ne şekilde kapatırız? Bir upgrade yapabiliriz belki. Artık bir şeyler daha bakalım, farm atacak yer varsa biraz daha farmlayıp ondan sonra bir upgrade çekip kapatırız videoyu.
Uzun zamandır Draki'ye girmiyorduk. Mage ile Draki'ye başladık. Daha ilk hakkımızın ilk katından bir tane int bonus için şunu çöp atayım. Bir tane de VB aldık. Devam edelim bakalım. Hala ilk hakkımızdayız. Bu kattan da bir tane daha VB aldık. Şöyle 2 oldu. Mage'mizin ikinci hakkından ilk VB'mizi aldık. Toplam 3 oldu. Mage'miz yine şansıyla devam ediyor. Mage'mizin Draki haklarının sonuna geldik. Şöyle görevleri bir vereyim. Şuradan bir tane de Draki Commander Bey çalalım. 3 Draki hakkından 3 tane VB, bir tane Shell, 4 tane de Draki Bey oldu görevle birlikte. Bunu şimdilik buraya koyamıyorum. Bunu alırsam bir slot daha yer kaplayacak. Böyle kalsınlar. Şunları şuraya atalım. Şimdi Ümit'e bırakacağım bilgisayarı, o kapanış yapsın.
Evet dostlar, şöyle abim 3 tane VB düşürmüş. Bir tane Ilonix'imiz var, bir tane de MD'miz var. Bakalım artı 7'ye basmaya çalışacağız. Şurada bir tane de değerli benim çitinim vardı. Aynen şu. Bunu artı 7'ye bir türlü, gerçi bir kere bastıydık galiba. Bakalım bu sefer de geçerse güzel olur. Hemen ben bunları artı 3 artı 4'e atayım. Açayım tekrar. Şöyle bir tane Iron X'i, bir tane de VB'yi kayıp verdik. Yandı maalesef. Hemen bir tane VB basacağım arkasından. Bunu artı 5 alırız diye tahmin ediyorum. Yandı maalesef. 5 tane alalım şundan. Hemen arkasına şunu gönderiyorum. Bu da gelsin artık. Güzel. Artı 5. Sen de gel. Güzel. Bunu artı 6 aldık. Yandı mı? Yandı galiba. Şunu basarsak 27M falan yapıyordu artı 7'si. Bakalım artı 6 alabilecek miyiz? Artı 6 aldık. Güzel. Bir tane maul alacağım şuradan. Ya da şurada vardı galiba ya. Aldık şundan bir tane maul'u. Bir tane de SC alalım.
Bakalım şansımız varsa geçer. Yoksa zaten yapacak bir şey yok. Allah Allah. Heh, sonunda ya. Gönderdik. Bir tık heyecan olsun. Şöyle bir kere preview atalım. Bakalım şansımız nasıl. 3, 2, 1. Gönderdim. Gelirse güzel olur. Çok iyi abi. Artı 7 göğüslüğümüzü aldık. Bu bir şey basılı değildi değil mi? Ha, iyi. Av'dan çıkmıştı zaten. Hemen bakalım fiyatına da. Chitin Armor Pauldron mu? Galiba. Bakalım artı 7'si ne kadarmış. Şöyle 20 küsür müydü? Geçiyorum. Oo, bayağı artmış fiyatları. 29.900. Yani buyuna da bakalım. Buyu kuran vardır herhalde bunlara. Şöyle 28M'den buyu var. Yani 29M'den çok rahat satarız zaten biz bunu. Ne bileyim yani bir maksimum 3M falan kağıtlar harcamışızdır. Diğer yani hepsini kendimiz düşürdüğümüz için onlara bir geliri yazmadım. Direkt bundan kendime 29M nakit yazacağım, bilginiz olsun gelir olarak. Hatta 27M yazarım. 27M iyidir. Ufak bir upgrade daha yapacağım. Bir şeyler bakayım ben. Basılabilecek bir şeyler. Şöyle 3 tane item aldım. 2 tane iyi ve bir tane iyi. Hemen bunları bizim hızlıca upgrade scroll'da artı 3'e basmaya çalışalım. İnşallah hepsi yanmaz. İlkini aldık, güzel. eBay göndereceğim. Bu da geçti. Bu da güzel. Şunu da basacağım ama bir dakika. Bunu basmadan önce birkaç tane bus alalım. Hemen alıp geleyim. Hemen busları aldık. Şöyle fail olursak da yapacak bir şey yok. Bu da artı 3 oldu. Güzel. Hemen bir tane eBay'e gönderdik. Artı 4. İyi atacağımız var. Ya da bozmayalım. Bir tane daha eBay atalım. Yandı maalesef. Bir tane bile artı 6 alırsak bizi kurtarıyor. Ama amacımız 2 tane almak tabii ki de. Bakalım. Maalesef bunu da yaktık. Ya böyle oldu mu bir tık sıkılıyorum ama yapacak bir şey yok. Gel. Güzel. Artı 5. Şuradan bir tane de mal alacağım. 550k. Aldık seni. Bakalım. Hemen şu tarafa doğru koşalım. Şunu gönderdik. Yandın.
Bunu gönderdik. 3, 2, 1 gönderdik. Gelirse güzel olur. Güzel. Ne harcadık şimdi? Hemen bakalım. Neredeydi onlar? 2 M, 3.5 M, 4, 5 üstüne bir de bu salmıştık. 15 M, 20 M. 20 M gider oldu. Bu da 27 M falan yapıyordu en son ama bir bakalım. Artı 6 diyelim. Aynen 27 M yapıyor. 7 M gibi bir kar elde etmiş olduk. Hatta bir tane de busumuz var. 10 M yakın bir kar da buradan sağladık. Allah bereket versin. Daha fazla uzatmayacağım. Bus koyalım buraya. Şimdi hızlıca hesap kitaba geçebiliriz. Her zamanki gibi video kapanışımızı yapmak için yerimize geldik. Gün boyunca yapmış olduğumuz farm droplarımızı şöyle VIPK'de topladım. Upgrade'den kastık bugün genelde parayı. Bugünün droplarını, drop payını alamadığım için çok fazla bir yansıma olmadı. 118M gibi bir tutara ulaştık ama. 55M dünün payını almıştık. 3 tane busumuz, 5 tane fragmentimiz, 37M'de upgrade'den kazanç sağladık. 2 tane item astık. Bir tane 7 çitin göğüslük, bir tane de artı 6 gibi. İkisi de seri satılan ürünler olduğu için güzel. Şu para eder mi çok fazla bilmiyorum. HP recovery ama durability'si çok fazla. O yüzden o da nereden düşmüştü tam hatırlamıyorum ama bakalım. HP recovery'si 7M, MP recovery'si 28M. Vay, güzelmiş. Bakalım buyu var mı? Yok. Ya muhtemelen ben de para ettiğini düşünüyorum ama en kötü 5M'den bunu da satarız diye herhalde. Bakalım satabilirsek zaten söylerim size. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.